Merak etme. Okuldan çıktım da geldim. Anneler de babalar gibi merak eder bilmiyorum ama. Ali okula gitmezsem annem çok kızar. Merak eder. Demişti de onun için söylüyorum. Geçen hafta öğretmen sağ elimde sarımsak, sol elimde soğan dedi dediyse öğretti sağımı solumu. Ben biliyorum artık anne. Sağım neresi, solum neresi anne. Hani geçen geldiğimde şuram acıyor işte şuram demiştim de bir türlü söyleyememiştim ya Can yanıma anne. Bak şimdi söylüyorum. Şuram işte. Sol yanım çok acıyor anne. Hem de her gün acıyor anne. Her gün. Dün sabah annesi senin saçlarını dedi. Ben de ağladım. Ağladım. Hiç de utanmadım. Öğretmen ne ol dedi. Düştüm. Dizim çok acıyor dedim. Yalan söyledim anne. Dizim acımıyordu. Ama sol yanım çok acıyordu anne. Bugün ben de saçım ölüsün istedim. Babam öldü. Ama onunki gibi olmadı. Dantel yaka istedim. Babam ben bilmem ki kızım dedi. Bari okula sen götür dedim. Kızı babam. Ben de bana dedim ağladım. Kızım ekmek dedi babam. Sustum ama okula giderken yine ağladım anne. Ha bir de son yanım yine çok acıdı anne. Herkesin çorapları bembeyaz. Benimkiler gri gibi. Zeynep annem beyazlar renkli çamaşır takmadan yıkıyormuş dedi. Babam hepsini birlikte yıkıyor. Babam çamaşır yıkamasını bilmiyor mu anne? Uf babam. Her gün ses peynir koyuyor beslenmeme. Üzülmesin diye söylemiyorum ama arkadaşlarım her gün kurabiye, börek pasta getiriyor. Biliyorum babam pasta yapmasını bilmez anne. Hava kararıyor. Ben gideyim anne. Babam bilmiyor kaçıp kaçıp sana geldiğimi. Duyarsa kızmaz ama çok üzülür. Biliyorum. Kim bozuyor toprağını? Çiçeklerini kim koparıyor? İzin verme anne. Sana her gelişimde aldığım topraklarını şu şutlarınızla biriktirdim. Üzerine de resmini yapıştırıp başucuma koydum. Her sabah onu öpüyor, kokluyorum. Kimseye söylemem anne. Bazen de konuşuyorum onunla. Ne yapayım? Seni çok özlüyorum anne. Ha, unutmadan. Öğretmen yarın ne yaratan bir yazı yazacaksınız dedi. Ben babamı yazacağım. Öğretmen anlarsa çok kızar Ama bana ne? Kızarsa kızsın. Ben seni hiç görmedim ki Neyi nasıl anlatacağım anne Senin adın geçince sol yanım acıyor anne Hiçbir şey yutamıyorum Bazen de dayanamayıp ağlıyorum Kağıda da böyle yazamam ya anne Ben gidiyorum anne Toprağını öpeyim Sen de rüyama gel beni öp Mutlaka gel anne Sen rüyama gelmeyince Son yılımın acısılanıyorum anne Sollerim acıyor anne İşte tam şurası Seni çok özledim Anne Çok Bravo.